Merhaba. Sevgili dostumuz, anlam arayışındaki bu yolculuğumuzda bize katıldığın için ne güzel. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Bugün hayatın o hızlı temposunda, koşturmacasında bize hem bir nefes aldıracak hem de belki yaptığımız işlere daha fazla derinlik katacak iki önemli kavram üzerine konuşalım istedik.
Evet.
Bilinçli farkındalık yani mindfulness ve akış yani flow hali. Şöyle biraz odaklanma ve içsel doyum üzerinden ele alalım diyoruz bu kavramları. Senin de üzerine düşündüğünü biliyoruz bu konuların.
Kesinlikle. Yani günümüz dünyası gerçekten de dikkatimizi sürekli bir yerlere çeken uyaranlarla dolu. Yani odaklanmak, bir işin içine böyle tam anlamıyla dalmak, hatta ya sadece anın tadını çıkarmak bile bazen lüks gibi geliyor insana.
Hı hı.
İşte tam bu noktada farkındalık ve akış kavramları bize hem böyle bir sığınak gibi hem de aslında içimizdeki o potansiyeli daha dolu dolu yaşamak için birer araç haline geliyor. Sadece stresten kaçmak değil yani, aynı zamanda daha anlamlı, daha üretken bir yaşamın da kapısını aralıyor gibi aslında.
Çok doğru söyledin. Hepimiz o anları biliriz aslında, değil mi? Böyle zamanın nasıl geçtiğini unuttuğumuz, yaptığımız iş neyse artık ona tamamen kendimizi verdiğimiz, adeta dünya ile aramızdaki o sınırın kalktığı sihirli anlar.
Evet, evet.
İşte bu anları daha sık, daha bilinçli bir şekilde hayatımıza davet etmek mümkün mü acaba? Ya da tam tersi, zihnimiz böyle daldan dala atlarken, bir düşünceden diğerine savrulurken o anki gerçekliğe, şimdiki ana nasıl demir atabiliriz? Gel bugün bu soruların peşine düşelim birlikte.
Harika olur.
O zaman ilk durağımız bilinçli farkındalık olsun mu? Son zamanlarda çok duyuyoruz, mindfulness olarak da karşımıza çıkıyor sık sık. Nedir bu tam olarak? Sadece dikkatli olmak bu demek.
Yo, aslında çok daha fazlası. En böyle yalın haliyle anlatmak gerekirse dikkatimizi kasıtlı olarak, yani bilinçli bir niyetle ve burası çok önemli, yargılamadan şimdiki ana yönlendirme becerisi. Jon Kabat-Zinn'in tanımı bu temelde.
Hmm,
Buradaki kilit kelimeler kasıtlı ve yargılamadan. Yani bu otomatik pilottan çıkıp o an ne oluyorsa hoşumuza gitsin ya da gitmesin, ona böyle bir merakla, bir açıklıkla bakabilme hali.
anladım.
Sadece etrafta olup bitenin üstünkörü farkında olmak değil yani. İç dünyamızda, dış dünyada olanlara bilinçli bir şekilde tanıklık etmek. Kökenleri tabii binlerce yıl öncesine dayanıyor. Özellikle Budist pratiklerdeki sati kavramına kadar uzanıyor ama bugün konuştuğumuz haliyle daha çok bilimsel araştırmalarla desteklenen evrensel, herkesin uygulayabileceği laik bir yaklaşımdan bahsediyoruz aslında.
Kasıtlı ve yargılamadan. Şu yargılamadan kısmı özellikle düşündürücü geldi bana. Zihnimiz sürekli etiketleme, iyi, kötü diye ayırma eğiliminde sanki. Bu nasıl mümkün oluyor pratikte? Farkındalığın temelinde neler var tam olarak?
Çok haklısın. Zihnimizin varsayılan ayalı sanki yargılamak üzerine kurulu. Farkındalığın gücü de tam burada devreye giriyor aslında. Üç temel bileşenden bahsedebiliriz. Birincisi dikkat. Nereye odaklandığımız, dikkatimizi neye yönelttiğimiz. Bu bizim temel aracımız.
Tamam.
İkincisi niyet. Yani neden dikkat ediyoruz? Amacımız ne? Belki sadece nefesimizi hissetmek istiyoruz, belki zor bir duyguyla kalabilmek, belki de sadece o an yaptığımız işe odaklanmak amacımız.
Hı hı.
Üçüncüsü ise senin de işaret ettiğin gibi işin özünü oluşturan tutum. Yani dikkatimizi nasıl yönelttiğimiz. İşte o yargılamama burada devreye giriyor. Bununla birlikte merak, sabır, kabul, şefkat gibi tutumlar da çok önemli. Bunlar olmadan farkındalık biraz böyle mekanik bir dikkat egzersizi gibi kalabilir.
Anlıyorum. Yani sadece nereye baktığımız değil, nasıl baktığımız da en az o kadar, belki daha da önemli. Peki bu yargılamama, kabul gibi tutumlar günlük hayatta nasıl bir fark yaratıyor? Yani bu pasif kalmak anlamına gelmiyor herhalde, değil mi?
Kesinlikle pasiflik değil, tam tersine çok aktif bir zihinsel duruş bu. Mesela yargılamama, ortaya çıkan düşünceleri, ah yine başaramadım, bu çok sıkıcı veya duyguları, öfkeliyim, hayal kırıklığına uğradım. Sadece zihinsel veya bedensel olaylar olarak gözlemlemek.
Hmm.
Onlara hemen iyi veya kötü damgası vurmadan, kaynağını anlamaya çalışmadan sadece var olduklarını fark etmek. Bu, onlara inanmamak ya da onlara göre hemen tepki vermemek için ilk adım aslında.
Hı hı.
Evet, sabır ise hem kendimize hem de sürece karşı biraz daha nazik olmayı içeriyor. Her şeyin hemen bizim istediğimiz gibi olmasını beklemek yerine olayların kendi doğal akışında gelişmesine izin vermek. Farkındalık pratiği de inişli çıkışlıdır, sabır göstermek önemli bu süreçte.
Doğru.
Kabul ise belki de en çok yanlış anlaşılan kavramlardan biri. Bu, hoşumuza gitmeyen bir durumu onaylamak ya da sevmek zorunda olmak demek değil asla. Sadece o anki gerçeği olduğu gibi inkar etmeden veya onunla savaşmadan tanımak demek. Evet, şu anda durum bu diyebilmek.
Hı hı.
Bu kabullenme hali paradoksal bir şekilde değişim için gerekli olan enerjiyi serbest bırakıyor. Çünkü neyle karşı karşıya olduğumuzu net bir şekilde görüyoruz önce. Son olarak akışına bırakma, yani izin verme, düşüncelerin, duyguların veya bedensel hislerin bir nehir gibi gelip geçmesine izin vermek. Onlara böyle tutunup kalmamak, onları itmeye çalışmamak, sadece gelip geçtiklerini gözlemlemek.
Bunları duymak bile bir ferahlık veriyor insana ama tabii biliyoruz ki uygulaması pratik gerektiriyor.
Peki bu pratiğin somut getirileri neler? Neden bu çabaya değer sence?
Getirileri gerçekten çok çeşitli ve bilimsel olarak da epey kanıtlanmış durumda. Mesela nörobilim çalışmaları var. Düzenli farkındalık pratiğinin beynin stres tepkisini yöneten amigdala gibi bölgelerdeki aktiviteyi azalttığını gösteriyor. Aynı zamanda dikkat ve öz farkındalıkla ilgili olan prefrontal korteks gibi bölgeleri de güçlendirdiğini gösteriyor.
Vay canına.
Yani beynimiz adeta yeniden şekilleniyor diyebiliriz. Bu da ne anlama geliyor pratikte? Daha az stres, daha az kaygı, duygusal dalgalanmalara karşı daha fazla dayanıklılık, yani duyguları daha iyi yönetebilme becerisi, odaklanma ve konsantrasyon yeteneğinde artış ki bu hem işimizde hem günlük hayatımızda daha verimli, daha tatmin edici olmamızı sağlıyor.
Evet.
İlişkilerimizde daha anlayışlı, daha empatik olmamıza yardımcı olabiliyor. Genel yaşam doyumu ve psikolojik iyi oluş üzerinde de olumlu etkileri var. Hatta kronik ağrı yönetiminden tekrarlayan depresyonun önlenmesine kadar birçok alanda terapötik bir araç olarak da kullanılıyor.
Bu kadar faydası varken insan gerçekten hemen başlamak istiyor. Peki nereden başlamalı? Özel bir zaman, mekan ya da böyle özel bir ekipman falan gerekiyor mu? Yoksa hayatın içine mi entegre etmeliyiz daha çok?
Kesinlikle hayatın içine entegre etmek en güzeli ve en sürdürülebilir olanı bence de. Özel bir şeye gerek yok. Başlangıç için birkaç dakikalık küçük adımlar bile yeterli. Mesela gün içinde belki telefonuna bir alarm kurup sadece bir dakikalığına durmak ve nefesini fark etmek. Göğsün mü hareket ediyor? Sadece fark etmek. Ya da sabah kahveni içerken o ilk yudumun sıcaklığını, kokusunu, tadını gerçekten fark etmek. Bulaşık yıkarken ellerindeki suyun hissi, sabunun köpüğü.
Günlük anlar yani.
Aynen öyle. Yürürken adımlarının yere basışını hissetmek, rüzgarın tenindeki dokunuşunu fark etmek. Bilgisayar başında çalışırken kısa bir mola verip, mesela omuzlarındaki gerginliği fark etmek ve belki bilinçli olarak biraz gevşetmek. Bunlar hani resmi meditasyon oturuşları değil belki ama farkındalık kasını çalıştırmak için harika başlangıç noktaları. Önemli olan niyet ve düzenlilik. Küçük küçük ama düzenli.
Çok güzel özetledin. Belki de şu an bizi dinleyen sen de gün içinde otomatik pilota bağladığın bir anı fark edebilirsin. Belki bu sohbetten sonra sadece bir dakikalığına durup nefesine odaklanmayı deneyebilirsin. Küçük bir adım gibi görünse de büyük bir fark yaratabilir zamanla.
Kesinlikle.
Şimdi de o diğer büyülü kavrama geçelim mi? Hani başta bahsettiğimiz zamanın durduğu, yaptığımız işin içinde kaybolduğumuz akış haline. Bu tam olarak nedir? Biraz da bunu açalım.
Akış ya da flow, adını sıkça duyduğumuz psikolog Mihaly Csikszentmihalyi'nin yıllarca süren araştırmalarıyla tanımladığı bir kavram.
Temelde bir aktiviteye öylesine derinlemesine daldığımız, tüm dikkatimizin sadece o aktivitede olduğu, enerjik hissettiğimiz, zaman algımızı yitirdiğimiz ve yaptığımız şeyden müthiş bir keyif aldığımız bir optimum deneyim hali.
Optimum deneyim.
Evet, Csikszentmihalyi bunu kendiliğinden ve zahmetsizce akan bir eylem olarak tanımlıyor. Sanki eylemin kendisi bizi taşıyor gibi hissediyoruz. Dış dünyadan gelen uyaranlar, endişeler, hatta benlik algımız bile geçici olarak böyle geri plana çekiliyor o anlarda.
Kulağa gerçekten harika geliyor. Neredeyse böyle bir zirve deneyimi gibi. Peki bu akış halini yaşamak için özel yetenekler mi gerekiyor? Yoksa belirli koşullar mı var? Her aktivitede yaşanabilir mi bu?
Özel bir yetenekten ziyade belirli koşulların bir araya gelmesi gerekiyor aslında. Csikszentmihalyi bu koşulları detaylıca inceliyor. Biz şöyle en can alıcı olanlara odaklanalım istersen. En önemlisi belki de zorluk ve beceri dengesi. Yani yaptığımız aktivite bizim mevcut becerilerimiz için ne çok kolay olmalı çünkü o zaman sıkılırız, ne de çok zor olmalı çünkü o zaman da kaygılanır, bunalırız. Tam becerilerimizin sınırlarını zorlayan ama başa çıkabileceğimiz tatlı bir meydan okuma sunmalı. Ve anlık geri bildirim. Ne yapmaya çalıştığımızı net bir şekilde bilmemiz ve eylemlerimizin sonuçlarını anında görebilmemiz gerekiyor. Mesela bir enstrüman çalarken doğru notaya basıp basmadığını hemen duyarsın. Ya da bir cerrah yaptığı müdahalenin etkisini anlık olarak gözlemler. Bu geri bildirim rotada kalmamızı sağlıyor. Üçüncüsü yoğun odaklanma ve dikkat. Tüm dikkatimiz sadece o anki göreve yöneliyor, dikkat dağıtıcı içsel ve dışsal faktörler adeta filtreleniyor. Dördüncüsü kontrol hissi. Durumun kontrolünün bizde olduğunu, eylemlerimizin sonucu etkilediğini hissetmemiz önemli. Beşincisi ise işin belki de en keyifli kısmı, içsel motivasyon, yani aktiviteyi dışsal bir ödül, para, not, övgü gibi için değil, sadece aktivitenin kendisinden keyif aldığımız için, yapmanın kendisi bir ödül olduğu için yapmak. Csikszentmihalyi buna ototelik deneyim diyor. Yani amacı kendi içinde olan deneyim.
Bu dengeyi tutturmak ve özellikle dikkat dağıtıcılardan sıyrılmak günümüz dünyasında başlı başına bir meydan okuma gibi duruyor gerçekten. Peki ne tür aktiviteler akışa daha yatkın? Sadece sanat veya spor mu mesela?
Aslında akış, aktivitenin türünden çok o aktiviteyle kurduğumuz ilişkiye ve bu bahsettiğimiz koşulların varlığına bağlı. Yani evet, spor yapmak, koşu, tırmanış, dans gibi, bir müzik aleti çalmak, resim yapmak, yazı yazmak gibi yaratıcı uğraşlar akış için çok uygun zeminler sunuyor. Doğru.
Evet, akla ilk onlar geliyor.
Ama bununla sınırlı değil.
Mesela satranç gibi strateji oyunları, kodlama gibi problem çözme süreçleri, bahçe işleri gibi doğayla iç içe yapılan aktivitelerde sıkça akış deneyimine yol açabilir. Hatta bazen çok odaklanarak yapılan bir sunum hazırlığı, karmaşık bir matematik problemini çözme çabası veya derin bir sohbet bile akışa neden olabilir.
İlginç.
İlginç bir şekilde video oyunları da bu zorluk beceri dengesini ve anlık geri bildirimi çok iyi tasarladıkları için güçlü akış deneyimleri yaratabiliyor. Yeni bir dil öğrenmek, yeni bir beceri edinmek de bu kapsama girer. Önemli olan o aktivitenin senin için anlamlı olması ve o dengeyi yakalayabilmen.
Anladım. Peki akışa girmek sadece o anlık bir keyif mi sağlıyor, yoksa daha kalıcı, uzun vadeli faydaları da var mı hayatımız için?
Kesinlikle sadece anlık bir keyiften çok daha fazlası. Akış halindeyken yaşadığımız o derin odaklanma, yaratıcılığımızı ve problem çözme becerilerimizi müthiş tetikliyor. Çoğu zaman en yenilikçi fikirler veya çözümler tam da bu akış anlarında ortaya çıkıyor. Üretkenliğimiz artıyor çünkü dikkatimiz dağılmadan işimize kanalize oluyoruz. Csikszentmihalyi'nin araştırmaları, akış deneyimlerinin insanların genel yaşam doyumunu ve mutluluk seviyelerini arttırdığını gösteriyor. Çünkü bu anlar bize yetkinlik hissi veriyor. Kendimizi gerçekleştirdiğimizi hissettiriyor.
Evet, o tatmin hissi önemli.
Aynen. Aynı zamanda yeni becerileri öğrenme ve mevcut becerilerimizi geliştirme sürecini de hızlandırıyor. Çünkü en hızlı, en etkili öğrenme genellikle tam da bu akış halindeyken gerçekleşiyor. Yani akış sadece iyi hissettirmekle kalmıyor, aynı zamanda bizi geliştiriyor da, büyümemize katkı sağlıyor.
O zaman sana bir soru sevgili dinleyicimiz. Seni en son ne zaman bir aktivite öylesine içine çekti ki zamanın nasıl geçtiğini anlamadın? O anı ve aktiviteyi şöyle bir zihninde canlandırabilir misin? Ne yapıyordun? Orada akışı mümkün kılan koşullar nelerdi acaba? Bu sorular üzerine biraz düşünmek bile belki kendi akış tetikleyicilerini fark etmene yardımcı olabilir.
Çok güzel bir davet.
Peki bu iki güçlü kavram, bilinçli farkındalık ve akış birbirleriyle nasıl bir ilişki içinde? Sanki ikisi de şimdiki ana odaklanmayı içeriyor ama biraz farklı tatları var gibi o hissettim ben dinlerken.
Çok yerinde bir gözlem. İkisi de dikkatimizi şimdiki ana getirmekle ilgili ama aralarında hem böyle birbirini tamamlayan bir ilişki var hem de önemli farklar var. Şöyle düşünebiliriz belki, bilinçli farkındalık, akışa girmek için gerekli olan o zihinsel zemini hazırlayan bir bahçıvan gibi.
Güzel benzetme.
Akışın önündeki engeller nelerdir genellikle?
Dikkatin kolayca dağılması, bir zorlukla karşılaşınca hemen endişeye kapılmak veya tam tersi iş kolay gelince sıkılmak, geçmişteki hatalara takılıp kalmak, gelecek hakkında kaygılanmak, sabırsızlanmak, değil mi?
Evet, hepsi tanıdık geliyor.
İşte farkındalık pratiği tam da bu içsel engelleri, düşünceleri, duyguları, dürtüleri yargılamadan fark etmeyi ve onlara kapılıp gitmek yerine bilinçli bir şekilde yanıt vermeyi öğretir. Yani dikkati dağıtıcı bir düşünce geldiğinde onu fark edip nazikçe yaptığın işe geri dönme becerisini geliştirir. Zorlukla karşılaştığında paniklemek yerine durumu kabul edip sakin kalmanı sağlar. Sıkıldığında o sıkıntıyı bile merakla gözlemleyebilmeni mümkün kılar.
Yani farkındalık akışa giden yoldaki o zihinsel pürüzleri temizlemeye, o yolu daha yürünebilir kılmaya mı yardımcı oluyor aslında?
Aynen öyle. Çok güzel ifade ettin. Farkındalık, akışı sabote edebilecek içsel, otomatik tepkileri, kaygı, sıkıntı, kendini eleştirme, sabırsızlık gibi yönetmemize yardımcı olur. Akış daha çok belirli bir aktivite sırasında yaşanan yoğun bir hal, bir deneyimdir. Farkındalıksa daha genel bir beceri. Hayata ve deneyimlerimize karşı geliştirdiğimiz bir duruş, bir yaklaşımdır.
Anladım. Biri hal, diğeri duruş gibi.
Evet, düzenli farkındalık pratiği yaparak dikkatimizi daha iyi yönetmeyi, duygusal tepkilerimizi dengelemeyi ve içsel dışsal dikkat dağıtıcılara karşı daha dayanıklı olmayı öğreniriz. Bu da bizi akış deneyimlerine daha açık hale getirir ve bu deneyimleri yaşama olasılığımızı artırır. Şöyle de diyebiliriz, farkındalık her an mevcut olabilen geniş bir farkındalık alanı sunarken, nefesimiz, bedenimiz, düşüncelerimiz, çevremiz, akış genellikle belirli bir aktiviteye yönelik çok daha dar ve derin bir odaklanma içerir. Yani farkındalık akışın kapısını aralayan, hatta belki de o kapının kilidini açan anahtar gibidir diyebiliriz.
Bu bağlantıyı kurmak çok aydınlatıcı oldu gerçekten. Teoriyi anladık gibi, faydalarını gördük, aralarındaki ilişkiyi de kavradık sanırım. Peki, tamam, tüm bunları günlük hayatın o koşturmacası içine nasıl entegre edeceğiz? Hem daha farkında bir yaşam sürmek, hem de o keyifli akış anlarını daha sık yakalamak için somut olarak neler yapabiliriz? Hadi biraz da pratik adımlara bakalım.
İşte en kritik soru bu. Çünkü bilgi eyleme dönüşmedikçe havada kalıyor. Akış uzmanı Steven Kotler gibi isimlerin önerileriyle farkındalık prensiplerini birleştiren birkaç pratik adımdan bahsedebiliriz belki. Birincisi, keyif aldığın, sadece yapmak için yaptığın uğraşlara zaman yarat. Yani sana gerçekten neşe veren, dışsal bir hedefi veya ödülü olmadan sadece yapmaktan keyif aldığın için yaptığın, yani içsel motivasyonla yöneldiğin aktivitelere düzenli ve kesintisiz zaman ayırmaya çalış.
Hobilere zaman ayırmak gibi mi?
Aynen.
Bu haftada bir veya iki kez, belki 90 dakikalık bölünmemiş bir blok olabilir, resim yapmak, enstrüman çalmak, bahçeyle uğraşmak, sevdiğin bir konuda araştırma yapmak, dans etmek. Ne olursa olsun bu senin akış kasını çalıştırmanı ve güçlendirmeni sağlar. Bu zamanı ajandana gerçekten önemli bir randevu gibi işle bence.
Güzel fikir, akış kası.
İkincisi, kendi zirve odak zamanlarını keşfet ve onları koru. Günün hangi saatlerinde zihninin en keskin, en verimli olduğunu fark etmeye çalış. Sabahları mı daha iyi odaklanıyorsun yoksa öğleden sonra mı, belki de gece mi? En çok konsantrasyon gerektiren, derin düşünme veya yaratıcılık isteyen işlerini bu altın saatlerine denk getirmeye çalış. Ve en önemlisi, bu süre zarfında dikkat dağıtıcıları acımasızca ortadan kaldır. Telefonu sessize al, bildirimleri kapat, e-posta sekmelerini kapat, mümkünse kapını kapat. Bu kutsal zamanı korumak hem akışa girme olasılığını arttırır hem de farkındalıkla tek bir işe odaklanma pratiği yapmanı sağlar aslında.
O dikkat dağıtıcıları kısmak çok zor ama çok önemli gerçekten.
Evet. Üçüncüsü, bilinçli molalar ver ve gerçekten dinlen. Uzun süre kesintisiz odaklanmak hem zordur hem de verimsizleşebilir bir noktadan sonra. Belirlediğin odaklanma blokları içinde, mesela Pomodoro tekniği gibi 25 dakika çalışıp 5 dakika mola vermek gibi kısa molalar ver. Ancak kritik nokta şu. Bu molalarda hemen telefona sarılıp sosyal medyada kaybolmak veya haberlere bakmak yerine kalkıp biraz yürü, esneme hareketleri yap, derin bir nefes al, pencereden dışarı bak, bir bardak su iç. Yani molaların da farkında molalar olsun. Zihnini daha da dağıtmak yerine dinlendirsin.
Molayı da bilinçli yapmak yani.
Aynen. Günün sonundaysa işten, ekrandan ve zihinsel yükten tamamen koptuğun kaliteli bir dinlenme ve iyileşme zamanı yarat. İyi bir uyku, ertesi gün tekrar odaklanabilmek ve akışa girebilmek için hayati önem taşıyor.
Kesinlikle.
Ve dördüncüsü, gün içine mikro farkındalık anları serpiştir. Uzun uzun meditasyon seansları yapmak şart değil. Gün içine yayılmış çok kısa 1-2 dakikalık farkındalık molaları eklemek bile büyük fark yaratabilir zamanla. Bir toplantıdan önce veya sonra bir dakika boyunca sadece nefesine odaklanmak. Öğle yemeğinin ilk birkaç lokmasını acele etmeden gerçekten tadını, dokusunu fark ederek yemek. Dişini fırçalarken sadece fırçanın hareketlerine ve macunun tadına odaklanmak.
Bilgisayar başında otururken aniden durup bedenini taramak. Şu anda nerede gerginlik hissediyorum?
Küçük anlar.
Evet, bu küçük anlar dikkat kasını eğitir, otomatik pilottan çıkmanı kolaylaştırır, anlık stres tepkilerini azaltır ve genel farkındalık seviyeni arttırarak hem akışa girmeyi kolaylaştırır hem de hayatın küçük anlarının daha fazla farkına varmanı sağlar. Daha dolu dolu yaşamanı sağlar.
Harika adımlar gerçekten. Özetlersek, bugün bilinçli farkındalığın yargılamadan, merakla ve şefkatle şimdiki ana kucak açmak olduğunu, akışın ise bize anlamlı gelen, becerilerimize uygun bir meydan okuma sunan bir aktiviteye derinlemesine dalmak olduğunu konuştuk. Ve bu iki kavram, hayatın o iniş çıkışları arasında bize hem bir denge noktası hem de bir coşku kaynağı sunabilir gibi duruyor.
Ve en önemlisi bunların böyle ulaşılamaz, soyut idealler olmadığını hatırlamak lazım. Her ikisi de pratikle, sabırla ve kendimize karşı nazik bir tutumla geliştirilebilen beceriler ve deneyimlenebilen haller. Mükemmel olmak zorunda değiliz. Sadece küçük adımlarla, bir niyetle yola çıkmak bile hayatımıza zamanla daha fazla anlam, keyif, odaklanma ve içsel bir dinginlik getirebilir.
Ve şimdi bu keyifli sohbetimizi tamamlarken seni biraz daha düşünmeye davet eden o soruyu bırakalım ortaya. Hayatında daha fazla akış anı yaratmak ve anları daha farkında yaşamak için bugünden itibaren atabileceğin sadece sana özel küçücük, belki de bir dakikalık bir adım ne olabilir? Belki sabah uyandığında telefona uzanmadan önce sadece 3 bilinçli nefes almak. Kim bilir? Belki de uzun zamandır ertelediğin o hobiye bu hafta sadece 15 dakika ayırmak. Ne dersin?
Küçük bir adım.
Evet, küçücük bir adım. Bu konudaki düşüncelerini, kendi deneyimlerini bizimle paylaşmak istersen, yorumlar bölümünde seni dinlemekten mutluluk duyarız. Bu sohbet sana da iyi geldiyse beğenerek bize ilham verebilir ve anlamlı sohbetlerimizin devamı için belki Anlam TV kanalımıza göz atabilirsin.
Bekleriz.
Bir sonraki anlam yolculuğumuzda yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kal, en önemlisi farkındalıkla ve anlamla kal.
Hoşça kalın.